Sayın İrfan Kaplan, buyurun lütfen.
Teşekkürler. Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, değerli komisyon üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Gaziantep sanayi, turizm ve ticaret kentimiz. Dolayısıyla trafik yoğunluğu ilimizde oldukça fazla. Size özellikle ölümlü ve yaralanmalı kazaların olduğu birkaç bölgeden bahsetmek istiyorum. D400 karayolunun güneydoğu etabında bulunan ve sık sık ölümlü kazaların yaşanmasına neden olan Gaziantep-Birecik arasındaki 56 kilometrelik bir yol yapımı çalışması var. Bu yolun Gaziantep-Nizip arasındaki 40 kilometrelik kısmının genişletme çalışması 3 yılı aşkın süredir bitmedi. Bu yol üzerinde ölümlü, maddi hasarlı kazalar sıklıkla yaşanıyor. Yakın zamanda Nizipli hemşerilerimi ziyarete giderken çalışmanın devam ettiği yolu bizzat gördüm. Yol çalışmasının yapıldığı bölgede uyarı anlamında yalnızca bir tabela vardı. Bu yol yapımı bitene kadar yolun kullanıma kapatılması ve alternatif olarak otobanın ücretsiz olarak vatandaşlarımızın kullanımına açılmasını talep ediyorum. Yine Kargamış Oğuzeli arasındaki yol çok dar ve bu yolda da sıklıkla trafik kazaları yaşanıyor. Kargamış Nizip arasındaki yol yapımına başlandı. Bu yolların yapımının hızlandırılmasını bölge halkı adına talep ediyorum. Sayın Bakan, Gaziantep Organize Sanayisi Türkiye'nin en büyük organize sanayisidir. Dolayısıyla sabah erken saatlerinde ve akşam saatlerinde trafik sıkışıklığı çileye dönüşüyor. Organize sanayi bölgesinin Başpınar girişindeki 3 şerit yetmiyor. Bu 3 şerit sanayi bölgesine girince 2'ye düşüyor ve haliyle trafik yoğunluğuna neden oluyor. Bu bölgede en kısa zamanda yeni bir düzenleme yapılmalı ve trafik rahatlatılmalıdır. Bakanlığınızın organize sanayi bölgesindeki trafik yoğunluğunun azalması ve rahatlatması için bir çalışması var mıdır? Sayın Bakan, milletvekili olduğum ilk günden bu yana Nurdağ ölüm yolunu defalarca dile getirdim. Gerek meclis konuşmalarımda, gerek verdiğim yazılı soru önergelerinde, gerekse de eski bakan Cahit Turhan Bey'in yanına bizzat giderek bu yolda yaşanan can kayıplarını, maddi hasarlı ve yaralanmalı kazaların bilgisini verdim. İvedilikle yapılması için ricada bulundum. AK Parti Gaziantep Milletvekilimiz Ali Şahin 5 Mart 2020 tarihinde Gaziantep Nurdağ Yolu 2020 yatırım programına alındığı müjdesini verdi.
Cumhurbaşkanlığının 2020 yılı yatırım programına baktığımda bu yola 528 milyon 173 bin liralık bir proje tutarı belirlenmiş. Ancak 2020 yılı yatırım programında bu yola sadece 2000 liralık bir ödenek çıkmış. En yakın tarihimize baktığımızda 11 Kasım'da bu yol yine can aldı. Gencecik bir evladımız yitip gitti. 2000 liralık bir ödenek ayrılıp müjdelediğiniz Nurdağ ölüm yolu can almaya, ocakları söndürmeye devam ediyor. Size bu fotoğrafları göstermek istiyorum. Bu kazaların hepsi ölümlü ve yaralanmalı kazalar ve hepsi aynı bölgede olan kazalar. Bu işin şakası yok.
Sayın Kaplan, lütfen tamamlar mısınız?
Bu mesele siyaset üstü bir mesele. Bu yolda her gün ağır yaralanmalı, ölümlü, maddi hasarlı can kayıplarına artık tahammülümüz kalmadı. Bir kez daha tüm Gaziantep halkı adına sizden bu yolun ivedilikle yapılmasını talep ediyorum. Lütfen vatandaşlarımızı 2000 liraya yatırım programına aldık deyip oyalamayın. Bu yol bir an önce yapılsın.
Teşekkür.